Dostlar, hepiniz Kripto Tefo kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte Dogecoin analizi yapacağız. Öncelikle bu videoda hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi verilmemektedir. Kripto paralar yüksek volatiliteye sahip oldukları için kendi araştırmalarınızı yaparak yatırımlarınızı almanız sizler için en sağlıklı sonucu verecektir. Bitcoin üzerinde kısaca konuşmak istiyorum. Bitcoin şu anda 39.500 dolara kadar yükseldi. 38.000'leri görmüştü. Bir 34.000 dolarda gelebilir dostlar. Bir an önce 40.000 bandının kırılması önemli değil. Bana göre 42.660 bandının kırılması önemli. Şimdi hemen Dogecoin'e geçeceğim. Bu Dogecoin'deki bu yükseliş doğal bir yükseliş değil. Elon Musk'ın Twitter haberinden sonra bu yükseliş geldi. Fakat şundan bahsediyorduk. EMA'lardaki kırılım daha gelmemişti ve 15 cent 30 bandını deneyebileceğinden bahsettik ama Dogecoin 13,5 centin de altına düşmüştü. Yaklaşık iki tane güzel bir boğa mumu yaktı ama dediğim gibi bunun doğal bir yükseliş değil dostlar. Bu haberden dolayı bir manipülasyon sonucu oluşan bir yükseliş. Detaylarına ineceğiz haberin. Teknik analizini daha da inceleyeceğiz ayrıntılı bir şekilde. Bunun öncesinde bir duyurumuz var dostlar. Bitlo.com herkese 30 TL değerinde Waves Coin hediye ediyor. Açıklamalar kısmına bırakacağım linkten kayıt olduktan sonra 3 gün içinde 30 TL'lik Waves coinleriniz hesabınıza ulaşacaktır. Üye olduktan sonra sizlerin kendi bir referans linki olacak. O referans linkini arkadaşlarınızla paylaşarak her davet ettiğiniz arkadaşınız da 30 TL'lik Waves coin kazanacak. Sizlerle her davet ettiğiniz arkadaşınızdan 15 TL'lik Waves coin kazanabilirsiniz. Son 5 gün kaldı dostlar. 30 Nisan son ve 3 milyon Türk lirası ile sınırlı. Elinizi çabuk tutmanız lazım. Şimdi geçiyorum haberin gelişmelerin detaylarına. Twitter'ın Elon Musk'ın teklifini pazartesi gününe kadar kabul edebileceği öne sürüldüğü için Doge pazartesi günü bir ayın en düşük seviyesinden yükseldi. Dogecoin Musk Twitter anlaşması yakın görüldüğünden %10 arttı. Piyasa sermayesine göre en büyük meme tabanlı altcoin projesi sosyal medya şirketinin Elon Musk'ın 43 milyar dolarlık teklifini kabul etmenin eşiğinde olduğunu bildirdiği için birkaç dakika içinde gün içi en düşük seviyesinden şu anda %15 yükseldi dostlar. Doge yakın zamanda elinde token olduğunu açıklayan Tesla CEO'su hakkında yayınlanan haberlere olumlu tepki verme eğilimindedir. Ancak dünyanın en zengin adamının Doge'u platforma dahil etmekle ilgilendiğini ifade ettiği göz önüne alındığında Musk'ın Twitter'ı satın alması kripto para için özellikle olumlu olabilir. Dostlar, bunu da unutmayın. Bu Elon Musk geçen Mayıs herkesi patlattı. Onun için yani bu bir sınav, bu bir sınama. Kaldıraçla 10x, 20x, 5x, 4x açıp long açıp buradan da girip sonradan patlamayın. Kaldıraçlarından uzak durun. Ekstra olarak Olur da nasıl geçen Mayıs'ta 8 Mayıs'ta televizyona çıkıp Doge 1 dolar olacak denirken bir anda patlaması, bu da aynı şekilde olabilir. Atıyorum Twitter satın alamaz Elon Musk, o zaman düşüş gerçekleşebilir. Bunları göz önünde bulundurun, gaza gelmeyin. Hele ki kaldıraçtan uzak durun. Spot'ta ekleme yapılacak olan varsa gayet şu an bile dibin dibinde Doge, büyük resimde gördüğünüz üzere dibin dibinde yani. Herhangi bir sıkıntı ben şahsen görmüyorum. Bu benim kendi düşüncem. Haberin devamına geçelim. Bu ayın başlarında Twitter'da %9.2'lik bir hisse satın aldıktan sonra Musk site için aylık bir abonelik hizmeti sunma fikrini ortaya atmıştı. Musk hizmet için Doge ile ödeme seçeneği önerdi. Musk Twitter kullanıcılarına Doge'da bahşiş vermeyi sağlayan bir özellik de önerdi. Sosyal medya sitesi şu anda kullanıcıların Ethereum ile bahşiş vermesine izin veriyor. Musk'ın Twitter için büyük planı var. Musk yalnızca Doge desteği eklemenin ötesinde Twitter için büyük planlar ortaya koydu. Tesla CEO'su firmayı özel hale getirmeyi ve onu özgür konuşma için küresel bir platforma dönüştürmeyi planlıyor. Elon Musk Twitter'a yaptığı teklifle sosyal medya platformu ile ilgili olarak şöyle konuştu. Twitter'ın olağanüstü bir potansiyeli var. Kilidini açacağım. Musk sosyal platformun gelişemeyeceğini ve mevcut haliyle özgür konuşma platformu olarak hareket edemeyeceğine inanıyor. Kısa süre önce paylaşılan tweetler için bir düzenleme fikrini ortaya attı. Musk ayrıca platforma yönelik büyük bir eleştiri sebebi olan platformdaki botları ve dolandırıcılık hesaplarını ciddi şekilde engellemeyi planlıyor. Kripto para piyasası ile ilgili bu kadar dostlar haber. Dediğimiz gibi şu anda 15.30 deniliyor. Şayet 15.30 kırılırsa, ki bu doğal bir yükseliş değil ama bir şu anda FOMO etkisi yaratabilir piyasada. O FOMO etkisi gerçekleşirse yeni alımlarla birlikte şöyle bir hareket görebiliriz dostlarım. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.